Adamın biri okumuş, tefsir okumuş, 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 okumuş senelerce. Hocası demiş ki hocasına, hocam gönder beni artık, ben de aldığım bu ilimle insanları irşad edeyim. Evladım demiş, sen bir, bir sene daha kal benim yanımda. Ben sana adab-ı muaşeret dersini öğreteyim. Muaşer demek kalabalık. Adab da edep. Yani toplumla entegre olmak. Sağ ol be hocam demiş, yeter bu kadar bana Allah be. Sen bilirsin evladım demiş. Hadi Allah'a emanet ol. Allah yolunu açık etsin. Gidiyor tabii adam artık. Eşekle gidiyor, neyle gidiyorsa yolu hepin sürüyor. Yani neyse yolda bir yerde bir camiye gidiyor. Biz de kılıyorsun. Arabayla geldik ama yollarda namaz kıldık. Giriyor bir camiye. Hocanın biri konuşuyor. Adam da çene bol benim gibi. Fakat ayetleri, hadisleri yanlış okuyor. Bu da tabii öğrendi ya. Hop demiş hocam, yanlış okuyorsun, estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Muhterem cemaat demiş, hep böyle mi ya? Bu demiş yanlış okuyor. Size yanlış ayetler okuyor. Ama hoca uyanık. Demiş muhterem cemaat, gelen hoca beni yeterli bulmadı. Onun da huzurunuzda imtihan olalım. Hangimiz daha yeterliyse o kalsın. O zaman Diyanet Teşkilatı'nın tayiniyle değil, millet tutuyor hocaya. Tamam demiş, orada bir tahta varmış. Yaz bakalım hocam oraya bir merkep yaz demiş. Oradaki hoca. Buna bu da alıyor. Mimkep güzel bir Osmanlıca merkep yazıyor. Bu gelen hoca, itiraz eden hoca. Öteki hoca da o merkep yazsının altına bir merkep resmi yapıyor. <laughs> Bir sıpa resmi yapıyor. Muhterem cemaat diyor. Allah için söyleyin. Bunun hangisi merkebe benziyor? Şimdi millet merkep yazısını okuyamıyor. Okusa hocam diyecek bu ismi, bu da cismi. Ama okuyamadıkları için hocam demiş senin yaptığın merkebe benziyor. Bu demiş hiçbir şeye benzemiyor. İşte gördünüz demiş bu adam daha bir merkebi bilmiyor. Hocanızı buna bir dayak atmışlar orada. Ulan fitne fesat. Bu tabii gidiyor tekrar hocasına dönüyor. Anladı hatasını. Hocam diyor böyle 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 oldu. Ah be evladım diyor. Üç yanlışı birden yaptın. Bir sefer diyor bir insanın hatası cemaatin önünde söylenmez. Çekersin hocam bak sen ayetli yanlış onları. Daha güzel şey yapmaya çalış. Güzel konuşuyorsun ama bu bir. Meydanda söyledin. İki, sen orada misafirsin. O adam ev sahibi. İki, üç, cahil adamların jüri heyeti yaptın onları. Yani <laughs> İmtihan oldun onlarla. Dört. Demiş üç yanlışı birden yaptım falan. <clears throat> Onu yetiştiriyor iyice de. Sonra diyor evladım gel bakalım diyor. Beraber gidelim. O camide hangi cami? Ben senin intikamını alayım hocadan. <laughs> Götürüyor. Tabii hoca orada gene vaaz ediyor, konuşuyor falan. Bir dinliyor tabii. Dinliyor tabii hoca sesini. Kalkıyor muhterem cemaat diyor. Çok şanslısınız. Böyle bir hocaya sahipsiniz. Sizi tebrik ediyorum. Hocamı da tebrik ediyorum. Böyle bir hoca hiçbir yerde denk gelmez. Evvela şişiriyor. Şimdi bir koyunu soyup kestiğimiz zaman evvela şişiririz. Daha güzel soyulur. <laughs> Evvela bir şişiriyor adamı. O da estağfurullah estağfurullah. Onu şişirmiş. Ondan sonra muhterem hocam diyor. O mübarek sakalınızdan nur damlıyor. Bir tane diyor kıl hatıra istiyorum. Sarığımda saklayacağım. Estağfurullah. Tak çıkartıyor. Bu sefer cemaat hocam bir tane de bana. Yani biz görmeyelim bir şeyi. Biz bir şeyi görmeyelim. Hümeyni'yi çıplak gönderdiler. <laughs> Vallahi kefeninden o bir parça koparıyor. Adam çırılçıplak gitti. Adamın sakalını yolduruyor bak. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ama şişirdi ya. Bu böyle.